Paris'te kimsenin aklına gelmeyecek yeni bir hırsızlık yöntemi ortaya çıktı. Paris'te yaşayanlar veya oraya tatile gitmek isteyenler çok dikkatli olmalısınız. Siyah giyinmiş olan sivil polis memuru tren garında hırsızı suçüstü yakalamak için etrafında dolanıyor. Hırsız ise bu güzel giyimli kahverengi montlu adam. Hırsız o kadar güzel ve pahalı giyinik ki kimsenin onun böyle bir şey yapacağı aklına gelmez. Cebinden süt konsantresini çıkarıp gördüğünüz gibi garda bekleyen yolcunun üzerine döküyor. S N C F garlarında bu şekilde onlarca kişiyi soyduktan sonra hırsızların uyguladığı bu yöntem artık çözüldü. Tuzak kuruldu. Hırsızlık başlayabilir. Çok yavaşça yaklaşıyor ve mağdurun üzerine bir şeyler döküldüğünü nazikçe söylüyor. Üzerindeki pislikleri silmesine yardımcı olmaya başlıyor ve bu sırada arkadan işbirliği yaptığı kişi gelip mağdurun çantasını alıp götürüyor. Unutmayın, her ne kadar size nazik yaklaşılsa da yine de dikkat etmekte yarar var.